Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Philips Power Pro Expert, bir diğer adıyla Philips Power Silent altı ve bir diğer adıyla Philips F C doksan yedi yirmi bir elektrikli süpürge makinesinin e, sökümünü, bakımını ve daha sonrasında montajını yapacağız. Makinemiz geldi arkadaşlar. Makinemizin normalde sesi daha yüksek çıkıyormuş ama şu anda sesi düşük çıkıyormuş. Bu nedenle geldi. Şimdi bana göre aslında sesi normal. Tabii kullanıcısına göre düşmüş veya alçalmış olabilir. Şöyle çekişine baktığım zaman çekişi normal duruyor. Ama hortumunu falan taktıktan sonra tabii ki düşüyor. Şimdi bunun sebeplerine gelelim. Eğer sesi düşük geliyorsa arkadaşlar burada bir ses yalıtımı var demektir. Şöyle yapalım. Şimdi sesi yükseldi. Burada ses yalıtımını filtre sağlamış oluyor. Şimdi filtremizi bir söküp bakalım. Şimdi filtre böyle dolu olduğu için tabii ki ses yalıtımı sağlar ve ses geçirmez. Ve çekişi düşürür. Şimdi bu şekilde filtre olduğu zaman arkadaşlar bunu yıkamadan önce güzelce e, süpürün. Süpürdükten sonra süngeri yıkayabilirsiniz. Ama bunu yıkamamanızı tavsiye ediyorum. Süpürgeyle süpürmenizi tavsiye ediyorum. Ama e, şu anda bakın hiç geçirmiyor bile. Yani arkadan hiçbir ışık süzmesi yok. Hani yeni bir filtre alma şansınız yoksa bunu en azından şöyle daldıra daldıra yıkayın. Çevirin, daldıra daldıra yıkayın. Güzelce kuruttuktan sonra kullanın. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Niye derseniz iyi bir şekilde, hani acele bir durum oluyor. İyi bir şekilde kurumadan takılıp kullanılabiliyor. Ya da e, bayanlar yıkadı diyelim. O an eve bir şey döküldü ve evdeki e, beyler hemen taktı, kullandı habersizce. Buradaki nem motora giderek motora zarar verebilir. E, bunları hesap ederek iyi bir şekilde ya yıkadıktan sonra e, saklayın. Yani iyi bir yerde kurumasını bekleyin. E, ve iyi bir şekilde havalandırmasını sağlayın. E, ya da imkan varsa filtrenin yenisini alın. Zaten çok pahalı ürünler değil. E, bu filtreden kaynaklı çekme yapmıyor. Tabii ki e, filtre dolu olduğu için arkadaşlar e, makine çekmeye devam edebilmesi için e, filtredeki tozu içeri almaya başlıyor. Bakın.
Görüyor musunuz? Bunlar hepsi toz. E bu ne yapıyor? Motora doluyor. Motorun içinde sıkıştırarak bir süre sonra motora da zarar verebiliyor. Biz şimdi müşterimizin makinesini sökeceğiz, bakımını yapacağız ve bu filtre komple değişecek. Komple değiştiği için o yüzden bunu kenara alıyorum. Şimdi bunun sökümünü göstereceğim. Bu zaten e, şöyle kaldırdığımızda çıkıyor arkadaşlar kapağını. Bu kapağı güzelce köpüklü suyla yıkayabilirsiniz. Ben bulaşık makinesine atıyorum. Ee, yani evde böyle bir imkanı olan varsa bulaşık makinesinde atıp yıkayabilir. Şurada bir contası var arkadaşlar. Bu contayı çıkarıyorum ki daha iyi vakum yapabilsin diye. Yani bunu ıslak mendille sileceğim. Bunu yıkadıktan sonra geri takacağım. İkisinin de kuru olduğuna, yani iyicene kuruduğundan emin olmanız lazım. Yoksa dediğim gibi yine nem yapabilir. Bunu şöyle koyalım. Bu Şimdi arka kapak zaten çıkıyor. Şimdi arka filtreye bakalım. Arkadaşlar arka filtremiz bu şekilde gözüküyor. Bu motorun kömüründen çıkan siyahlıklar. Ama şöyle baktığın zaman bakın. Burada sesi duyabiliyoruz. Ee, bu sert, sert bir malzeme. Şu an hala kullanılabilir. Bunu sadece ya hava kompresörle, yani uzaktan havasını atacaksınız içine. Şöyle yaptığım zaman dökülecektir muhtemelen. Bakın. İnce tozu görüyor musunuz? Ya da süpürge makinesiyle çekmeniz gerekiyor. Ee, bundan birisini yaparak temizleyebilirsiniz. Ama bastığınız zaman eliniz içeri giriyorsa pamuksu yapıdan kaynaklı, ee, bunu da şey yapın. Değiştirin derim. Şimdi bunu sökerken arkadaşlar şu arka kısımdan başlıyorsunuz. Bu arka kapağını çıkarmanız lazım. Burada iki tane şu anda makine içinden bir ses geliyor. Bu makineyi sökerken bunun arkasında iki tane e, klips var. İki tane tornavidayla, düz tornavidayla bunu kapak sökümünü yapabilirsiniz. Evet, dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Şunu da çıkaralım.
Tabi burada biraz e, el hassasiyeti istiyor. E, burada çıkarırken dikkat etmek gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bakın şurada ve şurada iki klipsi var. Buradan bastırarak yavaşça çıkarıyorsunuz. Zaten burada çıkardığınızda iki tane vida var. Bakın. Biri burada, biri de şurada. Gizli vidalar. Gerçekten içinden ne çıkacağını merak ediyorum. Bir şey sallanıyor ama. Şimdi bu tork tornavidası. T on beş tork tornavidası. Şöyle bir sökümünü gerçekleştirelim. Ha, şurada bir tane daha varmış. Evet, şu arkada üç tane var arkadaşlar toplam. üç, dört tane var pardon. Biraz zaman oldu bunu sökmeyeli. O yüzden unutmuşum. Şimdi bunu yukarı çektiğiniz zaman bu sökülüyor. Bunu dikkatli bir şekilde kaldırın. Çünkü üst kumandayla karta bağlantı olan şu kablosu kopabilir. Ee, onu atlamayın. Şimdi arkadaşlar bu üst, üst kabı bu üst kabı. Şimdi bu üst kabının buralarını güzelce ıslak mendille silebilirsiniz ya da köpüklü yıkayabilirsiniz. Ama burada e, alt tarafında malzeme olduğu için bunu çıkarmaya çalışmayın. E, güzelce ne, e, fırçayla tozlarını alın e, veya fırçalı ucu olan süpür-, başka bir süpürgeyle süpürebilirsiniz. Bakın burada A, A tutmuş mesela. Görünüyor mu bilmiyorum ama. E, burada temizliğini yapabilirsiniz bu ürünü. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Üst tarafa geldiğimiz zaman bakın tozlar içerisine giriyor zamanla. Filtre artık görevini sağlamadığı için mecburen, ee, içeride toz kaçıyor. Şu silikonları kaybetmeyin. Geldiği şekilde kullanmaya çalışın. Şurada ön, ön filtresi var bakın. E, Philips maratonlarda da bazen tamire gidiyor. Tamirden sonra gelmiyor. Şey çekmiyor diyorlar. E, şu parçayı bazen tamirciler takmayı unutuyor. E, bunu da hani, e, üst taraftan kontrol edebilirsiniz takılıp takılmadığını.
Şimdi bunu bir çıkaralım. Tamam, böyle daha iyi. Şimdi bu vida, şundan çıkan vida bir tık daha ufak. Onu da göz önünde bulunduralım. Burası topraklama arkadaşlar. Ee, yani şase yapmasını, bu topraklamasını sağlıyor. Hani vida yardımıyla ya da yüksek, e, ele, yüksek voltta bir elektrik geldi diyelim prizinize. O anda e, motoru yakmamak için e, alt tarafta top, topraklama yapıyor. Bu güzel bir şey. Philips'in birçok modelinde görüyoruz. Diğer süpürgelerde de böyle şeyler bekliyoruz açıkçası. Bunu da H vidayla söktük. Ya da H vida, artık ne derseniz. Şimdi bunu söktük. Burada arkadaşlar hmm, bakın makaramızın yayı sıkıştığı için e, yamulmuş. Belki bu makine daha önce sökülüp takılmış olabilir. Yani imalattan kaynaklı söküleceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Buna olmadı yeni bir yay takarız ya da onu oturup düzeltiriz. Şurada şu kapağımız var. Evet, burası plastik, tek parça plastik. Ee, bunu çıkarabilmek için şu dört noktada e, vida yerimiz var. Bu vida yerimizden vidalarımızı sökelim. Söktük. Bakayım başka tutan bir yer var mı? Tutan bir yer yok. Bunu yukarı doğru çektiğimizde arkadaşlar makara ile beraber geliyor. Şu üstten makaranın kablosunu kahverengi arkadaşlar, şurada sigortanın yanında beyaz olan da zaten çapraz takılmış. Makaramızı şöylece çıkardık. Şimdi burada direkt bunu çıkardığımız zaman motora ulaştık. Şöyle motordan bir kurtaralım. Hmm. Şimdi bakın toz buraya kadar geliyor. Ee, bu da arkadaşlar burada rulmanı sıkıştırıyor. Yani rulman rahat dönebilmesi lazım. Ee, şu anda dönmesi normal ama bu toz devam eden süreçte iyicene o yağ ile karışarak böyle çok hoş olmayan bir şeye dönüyor. Ee, o yüzden bu tarzda bakımları yapabiliyorsanız kendiniz yapın. O yüzden gösteriyorum sökümlerini, sökümlerini, sökümlerini ki e, makinenizi daha uzun süreler kullanabilirsiniz. Şimdi burada bakayım. Şu motorun arka parçası. Bu da makineye giriyor. Bakın şuradaki tozu Bunlar hepsi gerçekten sağlığa zararlı şeyler. Çünkü burada tutamadığı tozları tekrar süpürgenin arkasına atıyor. Şunları hepsini arkadaşlar süpürgede düşük devirde çekin, yoksa e, alıp götürür. Şurada bir plastik parça çıktı. Şu contası var. Bunu unutmayın. Sökerken, takarken. Şimdi arkadaşlar bunu böyle güzelce fırçayla yıkayabilirsiniz. Köpürte köpürte. Makine imkanınız varsa makineye atıp yıkayabilirsiniz. Gayet güzel olur. Şu kartımızı sökelim. Bütün vidaları tork tornavidasıyla yapmış. Şöyle kartımızı bir kurtaralım. Bu kartımızı güzel tinerle temizleyebilirsiniz. Ee, en azından tozu mozu arındırın. Hem de su varsa suyu da arındırmış olursunuz. Şimdi bundan bir hava valve sistemi fırladı ama ha, bu buranın. Şuradan böyle bir yaylı sistem çıktı. Arkasını çevirdiğimiz zaman motorun kafa kısmı var vakum için. Ve yine tozlu kısmı var. Bakın tozu göstereyim size. Şurası arkadaşlar hava valfi dediğimiz valf. Bazen bu fırlıyor. Bunu geri takmanız gerekiyor. Şimdi makine sökümü bu şekilde. Bu şekilde parçalıyorsunuz. Bütün plastik aksamları yıkayabilirsiniz ama kuruduğundan emin olmanız lazım. İyi bir şekilde kuruduğundan emin olmanız lazım. Ee, makaranızın yağlanması gerekiyorsa yağlayabilirsiniz. Şuralar var ya. Şurada yıl şey tork tornavidasıyla sökülebilecek bir vida var. Kaldırıp güzelce temizleyip yağlayabilirsiniz. Ee, hatta yıkamaya göstermeyeceğim için onu da göstereyim ben size. Şöyle yapalım. Şimdi burası da T on olması lazım. Evet, T on'la söküyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın burada gerçekten dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ee, bu aparatı şöyle yapalım daha doğru. Şöyle tam dik şekilde tutun ki aynı söktüğünüz gibi koyun. Koymazsanız diğer türlü kabloda yetişmeme problemleri yaşayabiliyorsunuz. Ee, bunda, bundaki basit sistem ama normal maraton sistemlerinde falan yetişmeme problemi yaşayabilirsiniz. O yüzden nasıl söktüyseniz öyle e, takın. Şuna biraz tiner dökeyim.
Son kalan ürünleri de temizleyelim ki iyi bir şekilde yağlanmış olsun. Bu yağı niye kullanıyoruz? Ee, şimdi burada elektrik geçtiği için arkadaşlar, ee, sürekli bir sürtünme var. Yağ koyarak biraz daha sürtünmeyi azaltıyoruz ve ömrünü uzatıyoruz. Çünkü hem sürtünme hem yanma olduğu zaman malzemede zamanla e, arıza verecektir. Şimdi gres yağ ile buraları güzelce yağlayacağız. Tamam, bunu yağladıktan sonra dediğim gibi aynı şekilde söktüğünüz gibi takmanıza her zaman yarar vardır. Bu size çok şey kazandırır. Şunun diplerini de temizleyelim. Vidasını. Buradaki vidayı arkadaşlar böyle sıkmaya çalışmayın. Plastik sonuçta böyle tam oturduğu zaman bırakabilirsiniz. Diğer türlü çok sıkarsanız yalama yaparsınız ve makaranıza olursunuz yani. Bugün makara da pahalı. üç yüz liraların üzerine çıkıyor makaralar. Makara bakımı da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Zaten genel olarak makara temiz. Daha fazla yapacağımız bir şey yok. Sadece plastik aksamları yıkayacağız güzelce. Daha sonra montajını yapacağız. Devamı için e, bu video bittikten sonra, yani bunun toplamasını yaptıktan sonra altına linkini koyarım. E, devamını yaptıysak zaten aşağıdan izleyebilirsiniz. Bu video için beni izlediğiniz için teşekkür ederim.